All my life I've been searching for something, something never comes, never leads to nothing, nothing satisfies, but I'm getting close, closer to the prize at the end of the rope. All night long I dream.
Evet.
İşte yeni şampiyon ve şampiyonluk için tek aday karşı karşıya.
Evet. Hakem kemeri aldı. Şimdi iki güreşçi de birbirine dikkatlice bakıyorlar.
Evet, kemeri gösterdiği ve video çekti. Evet, Taylan'la Kaan kilitlendiler.
Evet, kilitlendiler. Bakalım ne yapılacak? Taylan Kaan'ı fırlat.
Oo. Taylan ayağa kalkıyor. Bir kez daha kilitlendiler.
Tekrar bir kilitlendiler.
Benim söylediklerimi söylemeyi keser misin?
Hey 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 hey. Senin sorunun ne dostum? Şu Kaan'a bak.
Oo, güzel bir tek.
O kadar sevinirsen olacağı budur maçın başında.
Ya, çok gaza gelmemek gerekir.
Evet. Oo, ama Kaan toparlandı.
Ay. Kaan dayanıklılığı çok yüksek bir güreşçi. Absürt bir hareket daha yaptı. Galiba çift el baltasıydı.
Evet, double external deniyor.
Şimdi bir tuş deniyor. İki de kurtuldu Taylan.
Bir, iki de kurtuldu Taylan.
Taylan sanki yorgun gibi.
Evet, Kaan krep deniyor. İnanılmaz. Maçın başında bir submission hareketi.
Sen buna krep mi diyorsun? Bak Taylan ipler açık şimdi.
Evet, rope break. Bakalım Kaan şimdi ne yapacak?
Kaan'ın Taylan üstündeki emelleri bitmiş gibi görünmüyor. Aa, Taylan'ın ringin ortasına çekiyor.
Evet, evet.
Kesin bir pislik var aklında. Oo, Taylan yana çekildi. Kaan boşa düştü.
İnanılmaz. Evet, Kaan boşa düştü.
Boşa düştüğü için hiç memnun olmasa gerek.
Ama ayağa kalkmayı başardılar.
Ve şu an ayakta. Elbette. Oo, Taylan'dan çok güzel bir döner tekme.
No. Çok güzel bir döner tekme hem de.
Kaan yerde bu sefer.
Gerçi Kaan ilk tekmeyi tutmayı başarmıştı.
Evet ama bence bu Taylan'ın stratejisiydi. Taylan boynu yakaladı. Oo, Kaan bu sefer dizini oturtuyor.
Dizini oturttu.
Kaan ikinci kez böyle bir hareketi getirdi.
Taylan'ın çektiği acıyı iyi düşünebiliyorum şu anda.
Niye?
Çünkü aynı hareketi ben de yaşamıştım dostum, biliyorsun.
Oo.
Oo.
Aa, işte Taylan'ın tekniği ve hızlılığı böyle bir şey. Gördüğün gibi Kaan'ı sadece bir çelmede yere yıkmayı başardı.
Evet.
Tekrar ayağa.
Özellikle ayağa yaptığı hareketlerdeki teknikler harika.
Oo, işte Kaan savunması yüksek bir güreşçi. Oo, güzel bir dirsek hareketi. Taylan'ı yakaladı ve şimdi kaldırıyor. Boynundan tuttu.
Tuttu ve takla attırdı.
Aa.
Evet, Taylan acı çekiyor.
Taylan şu an çok zorlanıyor olması gerekir. Kaan bir kez daha Taylan'ı absürt bir şekilde yakaladı.
Bomba yatırdı, inanılmaz.
Bombaya, o Taylan kurtuldu.
Taylan, evet.
Çok güzel bir şekilde. Şimdi Taylan bacak kilidini aldı.
Kaan hiç beklemiyordu bu hareketi.
Taylan bastırıyor, bastırıyor.
Diyor. Evet, Kaan boşa bir tekme attı ve o şimdi.
Aa, Taylan omzuna vurdu.
Evet. Omzuna vurdu.
Şimdi ikisi de ayağa kalktılar. Taylan hala yerde. Kaan Taylan'ı yakaladı ve evet, gırtlak kilidi.
Çok slam.
Ya da ne işte, her neyse.
Evet, Kaan atlayacak Taylan'ın üstüne galiba.
Kaan köşede. O Taylan bir kez daha kenara çekildi.
Taylan yine çekildi.
Bu sefer Taylan evet, bir bilek kilidinden sonra vazgeçti.
Evet. Evet. Ama Kaan da iyi direniyor bu arada.
Tekrar kafasından yakaladı.
Bakalım.
Bakalım bu sefer olacak mı?
O evet, evet.
O bu sefer oldu.
Güzel bir RKO.
Evet. Taylan sonunda bu hareketi yaptı. Fakat <laughs> yerden kalkamadı.
Evet, Kaan da kalkamadı.
Taylan bir kez daha başından yakaladı.
Hakeme bakar mısın?
Şu yumruğa bakar mısın?
Ne kadar yabancı dolaşıyor.
Sen asıl şu yumruğa bak. Bırak hakemi. Taylan yerde. Tek bir yumruk ve Taylan yerde. Suratına bir iki yumruk daha.
İki yumrukta.
Tekrardan.
Seyircilerdeki o sesini duyuyoruz.
Hayır.
O bir cross tam. Evet.
Evet. Side slam geldi. Bir an cross down yapacak sandım ben de. Kaan inatla Taylan'ı pataklamaya devam ediyor.
Evet.
Bir kez daha o bu sefer Russian leg sweep.
O bir... Evet. Gerçekten Ruslar bu hareket üzerinde iyi çalışmışlar ha.
Evet.
<laughs>
Şimdi bir armbar. O Taylan kurtuluyor.
Taylan kurtuldu. Kurtulmayı başardı.
Bir de boşa tekme. Bir.
Kaan Taylan'ı fena benzetti ha.
Evet. İplere doğru attı.
Ama Taylan'a bak, yere yıkılmıyor bir türlü.
Evet. Bir kez daha işte Kaan'ı yere indirdi. Taylan'ı iplere doğru atmak çok akılcı bir hareket değil.
Evet. Kesinlikle. Çünkü o çabuk kendine gelen bir güreşçi.
Kaan çok sersemlemiş görünüyor. Evet. Bir tekme daha indirdi. Taylan bacaklarını çok kullanıyor maçlarda.
Kesinlikle katılıyorum.
Kaan ayağa kalkmayı başardı ama.
Şuna bak, sürekli ayağa çalışıyor.
Oo.
Bu herifin başka bildiği hareket yok mu ha?
Elbette var. Ama sen mutlu ol diye burada yapacak değil. Bir kez daha Taylan köşede sound çekti. Kesin bir pislik var. Evet. Gırtlağından tutup yere indirdi Kaan'ı.
Evet, evet.
Şimdi kilitledi. Hakem sayıyor.
1, 2.
2, Kaan kurtuldu.
Evet. Bu güreşçinin de gerçekten böyle dayanıklılığına harika oluyor.
Tabii ki de böyle basit hareketlerle yılacak değil ya. İşte Taylan'ın nasıl attığını gördün mü üstünü? Evet. Bir kez daha Taylan yakaladı. Oo, jumping face buster.
O face Kaan'ın yüzü dağılmıştır.
Evet. Taylan bir kez daha kilitledi.
Zorlukla kilitledi.
Oo, Kaan hemen kurtuluyor. İki güreşte çok yorgun bence şu an.
İşte ayağa kalkmaya çalışıyor. Şimdi kalktılar. Taylan bir kez daha Kaan'ı yakaladı. İplere doğru fırlattı.
İnanmıyorum. Kaan gibi görünüyor.
Kaan geri geldi.
O tekme.
O bir tekme ve hayır, DDT yaptı.
Bomba mı? Hayır, hayır. DDT.
Çok güzel bir hareket.
Taylan hemen kalktı. Şuna bakar mısın? Bir Irish whip daha.
Bir kez daha iplerde.
O süper kıta.
O bir kıta.
Bir süper kıta daha mı?
Taylan geri geldi.
Hayır.
Hayır. Taylan indirdi.
Çelme, çelme. Şuna bak, Kaan iplere tırmanarak kalkmaya çalışıyor.
Evet. Kaan galiba göğsünü yere çarptı.
Ama ilk süper kıta harika olmasına rağmen Taylan çok akıllıca davrandı.
Evet. İşte Taylan bir kez daha delirdi adeta. Ne yapacak dersin ha? O Taylan iplere doğru koşuyor ve dışarıdan bir tekme.
İnanılmaz. 6-1-9.
Çok güzeldi.
Evet.
Fakat Taylan'ın ne kadar yorgun olduğu belli oluyor.
Kaan uzun süre ayağa kalkacağını düşünemiyorum artık.
Ama kendini toparlıyor gibi görünüyor. Taylan şimdi ne yapacak ha?
Bilmiyorum, iplere koşuyor.
O iplerden sekti.
İnanılmaz.
Aman tanrım, bir tayotin.
Aman tanrım.
Çok süper bir hareketti.
Artık Kaan kalkamaz ayağa.
Taylan kilitledi.
Hakem geldi.
Hakem nerede ha? Şimdi sayıyor.
1, 2, 3.
1, 2. Evet, yeni şampiyon Taylan ha.
İnanılmaz. Yeni RGF şampiyon Taylan oldu.
Evet, bu hiç beklenen bir durum değildi bence.
Evet, evet. Ama kesinlikle bunu hak etti. Maçın son anlarında iyi performans gösterdi.
Nitekim Kaan ayağa kalktı.
Evet, şimdi seviniyor.
Evet, Taylan kemeriyle birlikte. Bu kemer artık onun. Durdursana.